Ben Haluk Tatar. Bu eğitim filmimizde sizlerle flex komutunun alt opsiyonlarını inceleyeceğiz. Yapacağımız işlem sadece gelip orta düzlemde ya da üst düzlemde hiç fark etmez. Şöyle kütük şeklinde bir parça çizmek ve bunun ortasında da küçük bir boşluk bırakmak ki eğilme işlemlerini gerçekten görebilelim. Tuttum, çektim ve ardından flex komutuna girdim. Flex komutuna girmek için ne yapıyoruz? Ya e, sağ tıklayıp aşağıdan onunla ilgili ikonu açıyoruz ya da üstteki menülerden Insert Features Flex'e geliyorum. Bastım. Flex'e bastığım zaman daha önceden size twisting'i, tapering'i, stretching'i anlatmıştık. Neydi? Bending bükümdü. Geldim parçayı büküyordum. Twisting burmaktı. Parçayı belli bir oranda buruyorduk. Tapering parçanın tepesine bastırıp çekiştirip büyütüp küçültebiliyorduk. Buydu. Stretching de parçayı belli bir oranda uzatıp büyütüp küçültmeye yarıyordu. Bending komutuna girdiğim zaman, şimdi tekrardan oraya gireyim. Bending komutuna girdiğim zaman temel eğitim filmlerinde bu kısmı anlatmamıştık. O yüzden değinmek istedim. Parçayı bükmeye başladığımda dikkat edin, neresinden tutarsanız tutun tek yönde bükülüyor. Yani benim istediğim şey şöyle önden gelip C şeklinde şu yarığı kapatacak şekilde birleşsinler olmuyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için gelip ortada bulunan triad denilen yönlendirme yardımcısı var ya, onun üstünde şu eksen, şu anda bending eksenini dikkat edin, nerede alıyor? Z doğrultusunda alıyor. Yani X, Z'nin etrafında, Z eksenin etrafında dönecekmiş şekilde. Ne yapıyorum? Bu ekseni, dönme ekseni, bending ekseni dikleştirmem lazım. Bunun için yaptığım işlem gelip ona dik olan şu daireyi çevirerek bending eksenini bükmek. Artık bending ekseni, yani büküm ekseni, bakın bend axis diyor, dik. Ve siz parçayı tutup da çekiştirdiğiniz zaman bu sefer kavuşacak şekilde iki uç bükülüyor. Dilerseniz bu büküm noktasını taşıyabilirsiniz. Bakın o zaman ne oluyor? Siz bükmeye çalıştığınız zaman bu baş daha sabit duruyor, o taraf buraya doğru geliyor. Diğer uç buraya doğru geliyor. Aynı şekilde ters yönde de bu mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.